Merhaba sevgili silah severler. Bugün Airsoft günümüz. Cengizhan kardeşimiz bize kendi Airsoft tüfeğini getirdi. Bizlerle tanıştıracak, özelliklerini bizlere anlatacak ve biz, ben de bunu sizlerle paylaştıracağım.
E, merhabalar, ismim Cengizhan. E, altı senedir Airsoft'la ilgileniyorum. E, Osman hocama da işte geçenki tabanca videosundan sonra tüfeğimi de tanıtmak için getirmiştim. Burada da sizlerle de paylaşmak istiyorum. Elimde gördüğünüz e, H K dört yüz on altının replikası olan bir modeli. E, G N G marka, bir Tayvan markası. Üzerinde işte eklemelerle böyle modlayarak e, kullanabiliyoruz. Pille çalışıyor ve bon-, altı milimetre, e, bon-, B B dediğimiz boncuklardan atıyor. Beyaz boncuklar. Şöyle, bu da gördüğünüz gibi şarjörü. Bu da içindeki B B'leri. Şöyle şu şekil B B'lerden kullanıyoruz. E, aletin performansı kullandığınız alete göre değişiyor. Bazıları, e, F P S dediğimiz, yani, e, atış, frame per second dediğimiz bir olay var. Saniye başına attığı bir hızı var bunun. E, attığı şey F P S'i ne kadar yüksekse aletimiz o kadar güçlü atabiliyor veya düşük atabiliyor. Benim aletimin yanlış olmasın F P S'i üç yüz yetmiş üç yüz seksen civarlarında, yani takriben otuz beş kırk metreye kadar rahat gidiyor.
Yani e, F P S, feet per second, öyle bir açılım yapalım.
Evet.
E, saniyede inç demek F P S.
Hı hı.
Evet.
E, yanlış herhalde tabir ettim, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
İşte üzerinde de gördüğünüz gibi, e, holo sight'ımız, magnifier yakınlaştırıcı dürbün, e, lazer sight'ımız, gripimiz, askılığımızla beraber. İşte burada da bir askı aparatımız daha var. İki noktalı kullanmak isterseniz iki şekil hem buradan hem buradan takıp askıyla kullanabiliyorsunuz. Silencer'ın, e, bir işlevselliği yok. Genelde, e, s-, genelde bazen sesi kısabiliyor ama şimdi aletimiz blowback'li olduğu için blowback'i de tanıtayım kısadan. Şurada gördüğünüz, e, mekanizma her atış yaptığında ileri doğru geri şey geriye doğru şey yapar, e, yaslanır. Bu her, e, şeyde tüf, yani alete bir hafif bir, e, tepme hissi vererek gerçekçilik hissi oluşturuyor sizde. Burada da işte hop-up dediğimiz bir ayar var. E, bu atışınızın yönünü belirliyor. İsterseniz işte yukarı, aşağı, sağa, sola. Sizin yaptığınız ayara göre değişiyor.
Orada ben bir devreye gireyim.
Tabii.
Hop up, e, boncuğa atış istikametinde döne, dönme his şeyi vererek, e, etkisi vererek yukarıya tırmanmasını ya da aşağıya düşmesini sağlıyor.
Aynen.
Yani boncuğun belirli bir mesafede düşmesini engellemek için e, atış istikametine ters yönde e, dönme hareketi alıyor ve tırmanmasını sağlıyor boncuğun.
Aynen. İşte buradan da, e, pilimizi dipçikten takıyoruz. Burada pili var. Buradan aldığı enerji güçle motora hareket verdirerek, e, boncuğun atılmasını sağlayan bir mekanizma var oyuncakta.
E, genel yapısı itibariyle şu böyle zaten. Yani
Evet, biraz daha atış yaparsak arkadaşlar görsünler.
Airsoft'un, evet, atış yapabiliriz. Airsoft'umuz işte bu mesela bu e, high cap dediğimiz, yani yüksek kapasite olan şarjörlerimizden. Buradan B B'yi beslemek için alttan şöyle yuvayı beslememiz gerekiyor. İsterseniz birkaç atış yapayım size.
Lütfen.
Şöyle. Aa, pardon. Çok ileri almışım. Bir de, bir de seri atayım.
Evet, baya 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 keyifli.
Aynen.
Evet, sizlere oyunlarınızda başarılar. İyi günler, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.